Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayram için bir köye geldik.
Köy.
Kesilecek köyü, kurbanın kesilecek köyün yan köyü. Burada bizim ilk tanıdıklarımız. Burası bizim tanıdıklarımız köyü.
Şuradaki
Tanıdıklarımızın köyü. Babamın iş arkadaşı diyelim. İş arkadaşlarının köyü.
arkadaşlar bir de benim arkadaşım Rüzgar var.
Şimdi öncelikle inerken şöyle bir yokuştan iniyorsunuz.
Abi ben diyorum.
Bakın böyle bir yokuştan iniyoruz. Sonra yokuştan iniyoruz. Ve şurada bir ev var.
Rüzgar geliyor yalnız abi.
Hop.
Ne oldu ya? Videoya başladık Rüzgar. Videoya başladık.
Sessiz.
Tamam.
Buradan aşağı iniyoruz böyle.
Gel. Gel gel.
Bu yoldan aşağı indikten sonra
Arkadaşlar geldik. Şimdi. Ay ben neden niye süsledin?
ve yukarı sessiz ve burada bir
Sen de mi çekineceksin?
böyle bir bahçe oluyor var. Şurada bir ev.
Arkadaşlar ben de.
Şurada arabalar var.
Evet.
Arabaları buraya koyduk. Şurada bir çömürlük, semaver, masa.
Arkadaşlar.
Şurada
Arkadaşlar şurada bir ev kovanı var.
burada kovanlar var. Kovanlar kendilerinin. Şimdi birazdan kovanlara bakan Ahmet amcayla konuşacağız. Evet arkadaşlar, girdikten sonra şurada arabalar var. Sonra bu tarafa doğru gidince burada yine kovanlar var ama buradakiler boş. Bakın şöyle kovanlar var. Ama bunların içinde arı yok. Bunlar boş. Mesela şöyle bir alan var. Ama şurada asıl şeyler var. Buradaki kovanların, şu taraftaki kovanların çoğu dolu. Yine şu tarafta da var iki tane dolu kovan. Bakın şöyle. Burada iki tane dolu kovan var.
Devam edelim. Evet arkadaşlar. Burası Ahmet abinin arılığı. Kendisiyle ilerleyen zamanlarda röportaj yapılacak. Mesela burada arılar su içiyor. Bakın şuradan su akıyor burada kütüğe. Ve buradan şurada kovanlar var. Hemen onu da göstereyim. İlerleyen bir zamanda kendisiyle röportajımız olacak. Bakın burada polen getiren arılar var. Arkasında sarı olan şeyler polenler. Yakında kendisiyle de bir tekrar röpor-, bir kendisiyle röportaj yapacağız. Şimdi burada ne zaman, hangi mevsimlerde bal çıkıyor mesela? Ne kadar çıkıyor genelde?
Mevsim Mayıs ayında başlar bal vermeye.
Hmm, ne kadar çıkıyor mesela bir kere de?
O mevsimine göre değişir.
Bir kovandan.
Genelde on beş ile otuz kilogram arasında bal olur.
Yani,
Mayıs ayında başlar, Ağustos'un sonuna kadar bal olabilir.
kaç kovan var toplam?
Ben, bende toplam yüz kovanım var. yetmişinde arı var. Şu anda arılarımın yarısı Trakya'da, Tekirdağ'da, ayçiçeğinde.
Yani ayçiçeği toplamak için.
Burada yani ayçiçeği balını toplamak için.
Hmm.
Burada şu anda sekiz tane, dokuz tane kovanım var. Onlar da buradaki çiçeklerden bal yapacaklar.
Mesela e, burada bu kovanların bir tanesinde ne kadar var arılar?
elli bin ile seksen bin arasında mevcut. Bal yapabilmesi için o kadar mevcut olması lazım.
Hmm. Peki mesela e, hani bu su gezdiriyorsunuz ya, onun adı ne mesela? Arıları hani mevsimden mevsime başka yere götürüyorsunuz ya.
Ona biz gezginci arıcılık diyoruz.
Hmm, tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu tarafı biraz daha göstereceğim size. Merhaba arkadaşlar, bakın bu evin içinden sonra buraya döndüğünüz zaman burada böyle aküler var. Akü sistemleri var. Bu da şu yukarıda güneş panelleri var. Oradan evin elektriğini sağlıyor.
Hayır.
Şu yan taraf. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz yerden geliyoruz. Burada da evin diğer şeyleri var. Bakın burada bir su deposu var. Üstte de bir su deposu var. Sanırım bu kirli su deposu. Tam anla bilmiyorum bunun ne olduğunu. Şöyle. Bakın. Burada depolar ve burası da su kuyusuymuş. Evin suyu bu kuyudan geliyormuş. Burası da böyle bir yer. Bakın yolun hemen oradayım. Böyle otlar falan var. Hadi gelelim. İyi bayramlar. Hepinizin kurban bayramı mübarek olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.